Bahse girerim, Hz. BÜREYDE BİN HUSAYB EL-ESLEMİ'nin hikayesini bilmiyordunuz. Bahse girerim, Hz. BÜREYDE BİN HUSAYB el-Eslemi'nin hikayesini bilmiyordunuz. Kendisi, sadakatiyle kalıcı bir miras bıraktı. Kendisi inancıyla kalıcı bir miras bıraktı. Gelin, onun yolculuğunu keşfedelim. Hz. BÜREYDE BİN HUSAYB el-Eslemi Medine yakınlarındaki Beni Eslem kabilesinde doğdu. İslam'ı duyduğunda, Peygamber Efendimiz ile tanışmak için yola çıktı ve hemen İslamiyet'i benimsedi. BÜREYDE, sarsılmaz bağlılığıyla tanındı. Mekke'nin fethi de dahil birçok seferde Peygamber Efendimiz'e katıldı. O derin bir tevazu sahibiydi, topluluğuna hizmet etmeye çalıştı. İslam mesajını yaymaya çalıştı. Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra Hz. BÜREYDE bağlılığını sürdürdü. Başkalarına bilgelikle öğretti. Uzun ve etkili bir hayat yaşadı. Sonunda Horasan'da vefat etti. Mezarı bugün hala bir saygı ve anma yeridir. Onun hikayesi bize gerçek büyüklüğün inançta yattığını hatırlatır.